Merhaba çocuklar. Candan'la Muharrem böyle büyük parka geldiler. Böyle toplarla oynuyorlar. <laughs> Candan. Muharremcan. Candan atla havuza. <laughs> Atla, top havuzu bak. Ay çok güzelmiş. Hadi kaydırağa da gidebilirsiniz. Bak kaydırak var orada. Bak şunlar var. Bak. Muharremcan, Candan. Bu tarafa geliyorsunuz. Hadi kaydırağa gidin Candan. Candan bak kaydırak var orada kızım. Hayır oraya çıkmayın bak. Oradan düşersiniz, çıkmayın oraya. Muharrem oğlum. Oraya çıkma oğlum, düşersin oradan. Hadi Candan kaydırağa git bak, Muharrem Can da oraya gelsin bak. Bak kaydırak karşında bak. Bak orada bak. Aferin kızıma. Hadi. <laughs> Muharrem Can nereye çıkıyorsun oğlum? Gel oğlum gel. Muharrem. Oğlum. Gel paşam gel. Kay. Hadi kay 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 kay. Aferin oğluma. Ay Candan. Hadi çabuk git kızım. Çok yavaş gidiyorsun. <laughs> Muharrem Can düştü oradan. Ay ne güzel kayıyorlar. <laughs> Muharrem Can oğlum oraya çıkma oğlum. <laughs> Muharrem Can. <laughs> Hadi gel oğlum gel. Muharrem Can. Candan nereye gidiyorsun kızım? Aferin kızıma benim. <laughs> Aferin sana Candan. <laughs> Candan. Kızım. Muharremcan.
Candan'la Muharrem nereye gittiler ya? Aa, Candan oraya atlayacak. Candan hadi kaydırağa çık kızım. Kaydırağın oraya çık. He he, oraya çık kızım. Aferin. He? İçeriye girdiler ama.
Zeynep'im hadi gidiyoruz. Anneciğim yeter artık. Yine geliriz ama bütün paralarımızı bitirmeyelim. Hadi.
Candan aferin kızıma. Kaydı benim kızım. Candan. Kızım. Evet Candan, kaydıran oraya çık kızım. Aferin sana.
Gidelim annem artık. Paralarımız bitti. Hadi.
Aferin kızıma. Aferin Candan'a. Candan. Şuradan da kayabilirsin. Oradan çık ta şuraya kadar gel. Muharrem Can nerede?